Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Uysal Simit kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kahveli kukis yapacağız. Kahveli kukis için gerekli olan malzemelerimiz beş yüz gram kremalık yağ, altı yüz elli gram un, üç yüz gram şeker, iki yüz gram toz fındık, iki yüz gram damla çikolata, yüz gram pekmez, on beş gram kahve, beş gram tuz, on gram kabartma tozu, bir adet yumurta, on beş gram karbonat. altı yüz elli gram olan unumuzu tezgaha döküyoruz. Havuz açıyoruz. Kremalık yağımızı içine koyuyoruz. Toz şekerimizi içine döküyoruz. Fındık ununu döküyoruz. Damla dropumuzu yoğurma aşamasında döküyoruz. Tuzunu döküyoruz. Yumurtasını da döküyoruz. Kahvesini unun kenarlarına döküyoruz. yüz gram pekmezimizi içine döküyoruz. Ve ortasına döktüğümüz malzemeleri ilk önce yediriyoruz birbirine ortasında. Hamurumuzun yağı oda sıcaklığında bekletilmiş. Ne fazla yumuşak ne fazla sert. Yavaş yavaş unumuzla buluşturuyoruz ortada karıştırdığımız malzemeleri. Hamurumuz olmaya yakın içine damla drobunu da ekleyeceğiz. Damla çikolatasını.
beş dakika dolapta dinlendirdiğimiz hamuru işlemeye geçiyoruz. on beş yirmi gram aralığında yuvarlayacak olduğumuz hamurları tam yuvarlak değil, söbü bir şekilde tavaya diziyoruz.
Kahveli kukislerimizi önceden ısıtılmış yüz altmış derecelik fırına on iki dakika boyunca pişirmeye veriyoruz. Kahveli kukislerimizi süslemek için bir kalıp çikolatayı parçalar halinde ayırıyoruz ve parçalamış olduğumuz çikolataları plastik bir kabın içine alıp benmari usulü eritime bırakıyoruz. Eritmiş olduğumuz çikolata ile kahveli kukislerimizi süslemeye geçebiliriz. Kukisimizi şöyle ucunu çikolataya batırıp tavamıza veyahut da e, servis yapacağımız tabağa alıyoruz.
Kahveli kukislerimiz hazır. Sağımda ve solumda bulunan videolara girebilir, ortadan kanalımıza abone olabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, videonun altına yorum atmayı unutmayın. Afiyet olsun.